Arsuz Karaağaç Konarlı Mahallesi'nde Hıdır ziyareti yanında 20 yıldır hizmet veren Demirler Kasap Fırın verdiği kısa aranın ardından bugün yeni yüzü ve konseptiyle hizmete girdi. Kasap bölümünde et çeşitlerine karar verip fırında hazırlanma sürecine tanık olacağınız sıcacık ortam sunan Demirler Kasap Fırın, alkolsüz ortamda ailenizle gidebileceğiniz özel bir ortam sunuyor. Kasap, fırın ve ızgara 3 bölüm konseptini bir mekanda toplayan Sezer Demir, hijyen, ferahlık, sıcak aile ortamında keyifli vakit geçirebileceğiniz restoran büyük beğeni topladı.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hayırlı olsun. Sağ olun. Sizin de emeğinize sağlık.
İşletmeciliğini Sezer Demir'in yaptığı restoran, Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, iş insanları, basın mensupları, işletme sahipleri ve yakınlarının katıldığı mütevazi bir açılışla bölge halkına hizmet vermeye başladı. Açılışın ardından Başkan Sami Üstün'e ve davetlilere mekanı gezdirerek bilgiler veren işletmeci Sezer Demir, kasap, fırın ve ızgara 3 bölüm şeklinde Hatay'ın lezzetlerini sunacağımız işletmemizde misafirlerimizi ağırlayacağız. Soğuk hava deposundan tutun, ankastre bölümüne kadar her şeyi düşünerek yeni yerimizde hizmete başladık. Alkolsüz mekanımızda bölgenin lezzetleriyle çıkın gelin, sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız dedi.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hayırlı olsun. Sağ olun. Sizin de emeğinize sağlık.
Personellerimiz, emektarlarımız.
Daha önce neredeydin?
Demirler Kasap Fırın ızgara üçlü bölüm konsepti ve menüsüyle oldukça iddialı sunumuyla göze çarpıyor. Siz etinizi seçin, gerisini ustalarına bırakın. 20 yıllık tecrübesiyle açılışı gerçekleştirilen Demirler Kasap Fırın Izgara mekanıyla lezzetiyle davetlilerden tam not aldı.